Merhaba arkadaşlar. Yine atama konusunda çok da iyi olmayan, hatta hiç iyi olmayan bir iki yıllık bölümle karşınızdayım. Bu videomuzda bağcılık bölümünü inceleyeceğiz. Normalde tarım ile ilgili bölümlerde 2 yıllık olsun veya 4 yıllık olsun atamalar iyi durumda oluyor. Ama nedense bağcılık bölümünün öyle bir şansı yok arkadaşlar. Bölüm mezunları atama konusunda gayet bayağı sıkıntılı. Şimdi bağcılık bölümünü tercih edebilmeniz için öncelikle TYT sınavına girip bu sınavdan en az 150 puan almanız lazım. 150 puan alan herkes tercihlerine bağcılık bölümünü gösterebiliyor. Ama bölüme 150 puanla yerleşmeniz biraz zor olabilir. Kolay da olabilir aslında. Bölüme rağbet çünkü çok yüksek değil. Bu yüzden 150'den biraz yukarıda puanlarla da bölüme yerleşilebiliyor. Ama yıldan yıla değişebileceği için o konuda net bir şey söylememiz doğru olmaz. Arkadaşlar bağcılık bölümünün son 5 yıl KPSS atama puanlarına baktık. Ne yazık ki son 5 yılda bu bölüme sadece bir kontenjan açılmış ve bir kişi kamu kurumlarına atanmış. O kişi de 80 puanla atanabilmiş. Bölüm mezunları nerelerde çalışabiliyor peki? Gerek kamu kurumu olsun gerek özel sektör olsun bakalım arkadaşlar. Özel sektöre veya devlete ait bağlarda görev alabiliyor. Şarap ve meyve suyu fabrikalarında çalışabiliyor. Yine Tarım Bakanlığı'na bağlı bağcılık araştırma enstitülerinde çalışabiliyor. Zaten KPSS ile alım olduğu zaman da Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait bir birimde muhtemelen görev alacaksınız. Dikey geçiş bölümlerine bakalım. DGS yani dikey geçiş sınavı her sene gerçekleştirilen bir bölüm. Türkçe ve matematik sorularının yer aldığı bir bölüm. Herhangi bir ön lisans bölümünden mezun olduğunuzda bölümünüzle alakalı bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapıp eğitiminize 3. yıldan devam edebiliyorsunuz. Bağcılık mezunlarının dikey geçiş yapabileceği bölümler şunlar arkadaşlar. Bahçe bitkileri, bahçe bitkileri üretimi ve pazarlaması, bitki koruma, bitkisel üretim ve teknolojileri, organik tarım işletmeciliği, tarla bitkileri, toprak bilimi ve bitki besleme. İstediğiniz bölümde bu istediğiniz bölüme DGS ile yerleşebiliyorsunuz. Ama tabii ki puanınızın yetmesi gerekiyor arkadaşlar. Peki bağcılık mezunları ne iş yapar? Genelde arkadaşlar bağcılık mezunları bağcılık teknikeri olarak geçer. Görevleri şunlardır. Yazı biraz küçük, okuyacağım artık sesli olarak. Yetiştirilmesi tasarlanan üzüm cinsine uygun toprağı belirler ve uygun asma fidanlarını seçer. Asmaları aşılar ve bağın toprağını Toprağı gübreler. Üzüm asmalarını çeşitli zararlılardan korumak için gerekli ilaçlama, zararlı otları temizleme gibi tedbirleri alır. Hasat zamanını ve yöntemini belirler. Üzümleri ve üzümden elde edilen diğer ürünleri toplatarak uygun koşullarda pazara sunar. Üzümlerin işlenerek şarap, sirke, şıra, meyve suyu yapılması ile ilgili işleri yürütür. Şayet bağcılık bölümünden mezun olur, bir kamu kuruma atanırsanız alacağınız maaş 4500-5000 lira civarında olacaktır arkadaşlar. Bölüm hakkında söylemek istediklerimiz bu kadar. Eğer daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz sitemizde bölümün ayrıntılı tanıtımı var arkadaşlar. Google'a bağcılık bölümü elizan.net yazarsanız bölümün bütün ayrıntılarına ulaşabilirsiniz. Hatta sormak istediğiniz sorularda yine sitemiz üzerinden bize sorabilirsiniz. En kısa zamanda size cevap vermeye çalışıyoruz. Bölüm hakkında söylemek istediklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.